Değerli basın mensupları, e, malumlarınız bugün Hindistan'dan, Hindistan'ın Mumbai şehrinden havalanan Vistara Hava Yolları'na ait yolcu uçağı saat on altı otuz sıralarında ilimizde zorunlu acil iniş yapmıştı. E, uçağın havalanına inmesiyle beraber biz gerekli bütün tedbirleri almıştık. Hem e, AFAD Müdürlüğümüz, Emniyet Müdürlüğümüz, O M K ekiplerimiz, Sağlık Müdürlüğümüz, Büyükşehir Belediye'miz, itfaiye ekiplerimizle beraber e, tüm tedbirleri almış bir şekilde uçağı karşıladık. Ardından e, bütün yolcular, toplamda iki yüz kırk yedi e, yolcu ve mürettebat güvenli bir şekilde e, uçaktan tahliye edildi. E, bomba ekip, arama ekiplerimiz e, uçağın ilk önce içerisinde gerekli arama tarama çalışmalarını yürüttüler. Ardından da e, uçağın bagaj kısmındaki bütün e, yolculara ait bavullar, bagajlar indirildi. Onların da hem X-ray cihazından hem de arama köpeği marifetiyle e, arama çalışmaları tamamlandı. E, saat yirmi üç otuz itibariyle bütün arama tarama çalışmalarını sonlandırmış olduk. Yaptığımız çalışmalar neticesinde bomba ihbarının asılsız olduğunu tespit ettik. Bunun neticesinde de ilimiz havalanında uygulanan uçuş, uçuş yasağı kaldırılmış oldu. Şu anda artık ilimize gelecek olan veya ilimizden gidecek olan bütün uçaklar rahatlıkla havalanabilecek durumda. Yalnız Hindistan menşeli uçak şu anda hala havaalanımızda durmaya devam ediyor. Çünkü uluslararası uçuş kurallarına göre pilotların belli bir süre uçuş imkanları var. Onlar da bu süreyi tamamladıkları için şu anda istirahate çekilmiş durumdalar. Yolcular havalanımızın dış hatlar terminalinde istirahat ediyorlar. Onların da bütün ihtiyaçları karşılanmış durumda. Yarın saat yedi yirmi beş gibi Hindistan'ın Mumbai şehrinden yeni bir uçak gelecek. O uçakla yolcular tekrar yollarına devam edecekler. Frankfurt'a devam edecekler. Şimdilik söyleyebileceğim bunlardan ibaret.
Yok. E, yavaş yavaş her şey normale dönüyor. E, hava sahası da açılmaya başladı. O trafik de normale dönüyor bu noktada.
Ya bunu abi yarın vereceğiz ya. Şu an vermeyeceğiz. Yarın.